Bir de yolumunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi yok.
O zaman inceden bombayı salmayayım mı?
Gelsin o zaman.
Salmayayım mı bir tık?
Sal sal bir tık.
Ay neydi dur.
Geceye.
He. Geceye
Beni sor gel, ışığım ol beni sar sen. Geceler beni gizler, kalbimde deli hisler. Bu Cemre'nin şarkısı.
Allah!
Sonradan giriyor. Geceye beni sor gel.
Yo!
Hisler, hisler, hisler.
Yo.
Kafamı içine ederler.
Haberin olsun. İçimdeki güneşe falan.
Dırırım rım.
Allah'ım saçlarım dökülüyor yine bak.
Şimdi size şarkımı buluyorum.
Oha saçım var.
Allah'ın izniyle inşallah bulacağım.
Ben normalde saçtan çok iğrenirim biliyorsun değil mi kanka?
Hı.
Ama iğrenmedim.
Bundan iğrenir misin peki?
Ona bakayım. Hı.
Hı, tamam.
Bu son halimi hemen ona bakıyorum. Yes. Son halinin Miss Master gelmiyor. Miss Master'ın Miss Master.
Miss Master. Miss Master gelirse belki.
Mis gibi. <laughs> Mis gibi Master.
<laughs> Miss gibi Master yapıyorlar vallahi. Özkan abi. Cillop Miss.
Geceye beni sor gel, ışığım ol beni sarsan.
Oğlum.
Geceler beni gizler, kalbimde deli hisler.
Utancım
Kalbimde deli hisler. Gidiyorum lan ben. Geldim geri.
Çok güzel değil mi?
Bu
Ben de
Muhteşem.
ana sesim bu arada. Bu sesimde oynama falan filan yok.
ana sesi. Anadan çıkma ses.
Beni delirtmeyin. Anamdan çıkarken bu sesle çıkmışım.
Oyna. Bir de yani zaten şarkıyı kayıt alırken oradaydım. Böyle bir söyleme şekli yok var ya Kaya Giray'a.
Oğlum orada sabaha kadar kayıt aldım.
Sabah 7'ye kadar 6.
Kaya Giray'a buradan teşekkürler ve sevgiler, saygılar. Olmasan olmazdık. <laughs>
Olmasan olmazdı.
Bak bak.
Şarkımda ototon yok, oynama yok.
Bak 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 bak.
Haberiniz olsun.
Salağa baksana salağa.
Orada gitmiş.
Ödüm patladı oğlum, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Kanka baksana yaptığına.
Yok olmuş orada, gördün mü halini?
Ne oldu ki?